Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta yapı yapıyorum. Bölüm 2'deyiz. Bugün ne yapacağız? Anladınız. Sega Sonic. Sonic yapmak zor olacak. Şu an elimde bir Sonic var. Ama o Funko Pop. Atacağım şeye. Ne? Bakın benim şeyimde bekleyin bir 5 dakika falan. Toplulukta bekleyin, atacağım fotoğrafını. Gerçekten güzel bir Funko Pop. Minecraft'ın açılmasını bekliyoruz. Hala açılmıyor, hala bekliyoruz. Evet. Ne? Şükür yarabbi. Aa. Sonic'i nasıl yapacaksın diyorsanız eskiden yaptım. O yüzden sormayın lütfen. Ha, açıldı. En son ayı yapmıştık ve bırakmıştık. Şimdi de Sonic yapacağız. Sonic için gerekli malzemeleri alıyorum. İlk Beyaz, evet var. Ten rengi var. Bu arada Sonic'imden bakarak yapıyorum. Mavi var. Şimdi evet, tamam. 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 Tamam olur. Bunlarla yapacağız. İlk bir ayakkabılardan başlayacağım. Hani biliyorum bu arada. Bilmiyorum. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. What the? Ben yapmadım arkadaşlar vallahi. Dün çıktım, oynamadım zaten. Vallahi ben yapmadım. No, arkadaşlar videoya daha yeni başladık da. Bu ne? Bu ne alaka? Arkadaşlar hiç böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Çünkü çıktım arkadaşlar, siz de gördünüz. Bay bay deyip çıktım oyundan. Ve girmedim ben. Zaten Minecraft'a uzun zamandır girmiyorum. Video çekiyorum. Sadece kayışı bulamadım deminden beri. Gel buraya. Kaçma. Gel. Sen nasıl geldin ya? Sen nasıl geldin ya? Sen nasıl geldin ya? Arkadaşlar vallahi ben yapmadım. Ben yapsam söylerdim arkadaşlar. Aa bakın benim yaptığım koyun derdim. Ama bu benim yaptığım koyun değil. Vallahi değil. Tamam arada yaptım. Short videolarında yaptım ama vallahi bu benim değil. Değil. O da mordu. Nasıl bir şansmış ya. Şansıma gerçekten iyi oldu. Şöyle.
Sonic güzel oluyor. Şimdiden. Ama pembe koyun nasıl çıktı ya? Şoktayım hala. Hayır yani vallahi ben yapmadım. Şu an vallahi yemin ederim ben yapmadım. Hayır, ben yapsam vallahi söylerim ben. Hayır, bunun çıkması olasılığı yani sıfır da nasıl çıktı ama? Yani sanırım YouTuber olduğum için şanslıyım. YouTuber'larda özel şeyler çıkıyor ama YouTuber olmayanlarda et kötü. Ben hatta arkadaşlar bir gün hardcore değildi de kalpli modda oynarken arkadaşımla Creeper suratı gördük. Gördük hatta telefonumda. Çektim. Çünkü, ama bende görünmüyor. Ben tabletten oynuyorum Minecraft'ı. Ama onu keşke gösterebilseydim de. Gösteremedim. Ama o da böyle bir gizem oldu benim için. Minecraft'ta benim için çok güzel var. Herobrine efsaneleri falan, evet var. Yani artık inanıyorum artık. Niye? Çünkü tamam modlarını indiriyorlar da bazı videolarda gerçekten Herobrine geliyor yani. Yalan değil. Yalan değil. Arkadaşlar bu kadar çok video çekmemin sebebi neden? Neden? Düşünün bakalım. 5 saat sonra. Hadi düşünün bakalım. Sizce neden? Evet, doğru bildiniz. Çünkü uzun zamandır video çekmiyorum. Ya yeter. 2 saattir bu Sonic'i yapmak için uğraşıyorum. Bu arada Funko Sonic'imi yapmaya çalışmıyorumdur. Şimdiden söyleyeyim. Normal bildiğiniz Sonic'i yapmaya çalışıyorum. Hayır, insan, millet bildiğin hemen yapıyor da bize bakıyoruz, biz yapamıyoruz yani. Niye? Çünkü yapılarda iyi değiliz ki. Tamam bazı, hayır ben iyi değilim tamam. Ama bazı kişiler iyi. Yani ben iyiyim diye herkes iyi olmayacak. Yani herkes kötü olacak diye bir şey yok.
Ama ben hala şu pembe koyuna çok şaşırdım yani. Hayır, yüzde çıkma olasılığı sıfır. Bak bak. Tam ayaklarını yaparken önümden geçti. Hayır, ben boyamadım. Bir envanterime bakalım. Yok. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz çektim oyundan geri geldim. Şu süper ayının blokları vardı. Hatta bakın buraya hiç ellemedim zaten. Buraya ben hiçbir şey koymadım. Bak hiçbir yerimde yok. Bu arada arkadaşlar karakterim bozuk. O yüzden birkaç gün böyle duracak karakterim. Sonra düzeltebileceğim. Bana kız demeyin ama. Derseniz engellerim. O yüzden iki kere düşünün. Vallahi pembe koyunu da gördük artık. Oh şükür. Ama şey bu gizemli birkaç bulmadığımız vallahi var. Creeper dizinin tamam bulundu. Pembe koyun bulundu. Tamam. E ne kaldı? Finance gizemi kaldı. Oho, Herobrine bilmem ne şu şu. Oh alt. Altta arkadaşlar şu oluyordu. Ne? Neydi o ismi? Unuttum neyse. 10 dakikada bir akşam oluyor ya. Steve'in dediği vallahi doğru. 10 dakika bir akşam oluyor. Vallahi bir 10 bu arada gerçek hayatta tamam bu oyun yani Minecraft anladık da neden 10 dakikada bir gece oluyor? Bunun içini kapatınca sanırım oyunun buglanacak. Neden? Çünkü çok karanlık olduğu için iskeletler gelecek, bilmem zombi gelecek, bin tane de olacak da olacak, en sonunda açacağız. Oyunun buglanacak. Yani şimdiden bana hayırlılar. Hayırlı olsun.
Neyse açmam ben de ya. Bir şey olmaz. Ya yeter. Yapamıyorum. Ya Sony tamam. Sony iyi yapamıyorum ama yapamıyorum bildiğin. Deminden beri blok koyuyorum. Üstünden blok geçiyorum. Yeter. Çok sıkıldım. Uzattı ama Sonic'in ayakkabısını. Sonic Slime mı? Ah, deminden beri uzatıyoruz. Yeter. Aa, şeyi unuttuk. Sonic'in. Neyse gözünü unuttuk. Bir şey olmaz. En azından kafasını bir düzgün yapmaya çalışacağım. Ya yeter. Hayır tam bu arkadaşlar bunun final bölümü sanırım. Ya yani kaçta olur en fazla? En fazla 40. bölümde final bölümü olur. Final bölümü de 50. bölüm olur ama daha çok var. O yüzden biz şimdi bunlara aklımıza gelmesin. Yani soru işareti bulunmasın aklımızda. Yani ne zaman gelecek? Daha biz ikinci bölümdeyiz. Daha gelmesine çok var. O yüzden yani hemen aklınıza şu cevap gelmesin. Abin ay Bulut Kids Minecraft şeyi ne zaman geliyor gelmesin lütfen. Ben onu demiyorum. Sonic'i nasıl yapmışım ben böyle ya? Ya arkadaşlar yani Minecraft'ı tamam oynuyorum da iyi değil. A dın din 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 din. Beyni yapacağız da. Beyin büyük olsun çünkü büyük beyni. Ben görmedim ama biliyorum. Dur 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 dur.
Kapatacağız sonra. Böyle bir beyni var Sonic'in. Minecraft oynayanlar bu videoyu, ama arkadaşlar Minecraft oynayan takipçilerim şöyle yazmasın. Bulut sen bunları bulamazsın. Bulamazsın demeyin arkadaşlar. Şans eseri çıktı yani Creeper yüzü. Açacağım hatta onu şeyden telefonumdan açacağım. Oradan görürsünüz arkadaşlar. Yalan mı yalan değil mi? Ben arkadaşlar yani Minecraft şeyleri izlemiyorum. Tamam Samet Parlak izliyorum ama Samet Parlak gizem mi buluyor yani arkadaşlar? Tamam bazen buluyor. Ama pembe koyun gibi şeyler buluyor mu? Hayır. O yüzden ben yapmadım arkadaşlar. Yani beni suçlamayın lütfen. Ben abiye de lütfen Enderman demeyin. Enderman adam Enderman değilim diyor. Siz hala ısrarla Enderman, Enderman, Enderman diyorsunuz. Tamam Enderman abi diyorsunuz. Ya kardeşim neden adama Enderman diyorsun? Ne yaptı? Tamam skini mor da siyah mı? Soruyorum, siyah mı? Değil. E o zaman nasıl Enderman olsun? Appendix. Mesela tamam ben de eskiden tamam dedim dedim dedim. Ama haklıydı abi. Yani tabii haklıydı yani Enderman demeleri kötü. Niye yani diyorsunuz? Komik mi? Komik değil mi? Bazı arkadaşlar demiyor, dinliyor ama ne yazık ki öyle işte, dinlemeyenler de var. Sonic bitti bitecek. Kafa kısmı kaldı. Arkadaşlar her gün böyle böyle 3. bölümde yarın gelecek. Yarın ne şey yapacağım biliyorum. Steve yapacağım. Yani Minecraft Steve yapacağım. Zaten bu bölüm çok çabuk gelecek. Yani 4. bölüm falan. Onlar çok çabuk gelecek. Biz şimdilik 2. bölümdeyiz. O yüzden aklınıza böyle tür şeyler gelmesin. Yani 5. bölümde ne yapacağız, ne edeceğiz diye şöyle böyle şeyler gelmesin lütfen. Daha geçmedik bile. O yüzden böyle şeyler gelmesin. Yapımız bitti bitecek. Ama sadece şura kaldı.
Canavar spawnlanmamış. Normalde karanlık yerlere ışın şey olur da neyse. Hı, oldu. Evet, ten rengiydi. Şöyle. Yeşili bulalım. Oh, artık bitiyor. Ve neredeyse güneş batmak üzere. Evet, güneş batmadan hemen ayarladım. Güzel oldu ya arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar sizin sayenizde abonem arttı. Böyle çok videolar çekmeye devam edeceğim. Takipte kalın. Ya. Hadi tip, hayır, başka yerleri güzel de az. Ah, hadi ama ya. Hani kötü oluyor ya. Gerçekten kötü oldu arkadaşlar. Hayır, iyi de olmadı, kötü de. Kötü oldu arkadaşlar. Da iyi yapamadım ama her zamanki gibi. Neyse böyle olsun, bir şey olmaz ya. Ama vallahi kötü oldu ya. Hayır, gözleri kırsam şimdi olmaz. Neden? Çünkü yani kulaklarında mı olsun gözü? Saçma. Neyse böyle bırakalım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Hatta bir şey daha yapacağım videonun sonuna gelmeden.
Eskileri özleyen var mı? Ben. Eskileri. Ah be eskiler, gitmeseydiniz. 2025. Gitmeseydim be. 2025. Ah be, gitmeseydim be. Gitmeseydin. Üzdün bizi, üzdün. Çok üzdün. Hem de aşırı üzdün ki. Yani üzülüyorum ki arkadaşlar. Yani şakadan değil ama vallahi üzülüyorum. Günler çok çabuk geçiyor yani. Aşırı çabuk geçiyor ki insan anlamıyor bile. Yani şu an 2026 yılındayız değil mi? Evet. Çok çabuk geçiyor arkadaşlar yıl. 2025'e yani çok gün geçiremedik. Ya. Hayır, üzücü bir şey yapıyoruz burada. 2026'nın şeyini kötü yapıyorum ya. Neyse. Böyle iyi oldu. Neyse. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay. Kapan kapan.